Hocam bazen böyle açlık ataklarımız oluyor. Nasıl giderebiliriz o atakları?
Bu durumlar zaten bütün kilolu kişilerde, insülin direncinde, ondan sonra metabolizması bozuk, sık kilo alıp verenlerde var.
Hı hı.
Bir de yemek yeme bozukluğu, duygusal yemek yeme bozukluğu var. Eğer 5 tane yiyecek söyleyeceğim size. O 5 yiyeceği çok acıktığınız zamanlarda tüketirseniz
Müge yazıyor musun sen benim yerime?
Evet, yazacağım canım.
bir kere uzun süre tok kalırsınız. İkincisi besleyici bir yiyeceği vücudunuza alırsınız. Yumurta. Çok mu acıktın? Bir tane yumurtayı haşla, güzelce böl, üzerine baharat koy, tüket. Açlık krizini engelleyen en önemli sağlıklı yiyecektir. Bir yumurtada 50-60 kalori var.
Hocam pardon, peki o yumurtayı günde kaç tane yiyebiliriz?
İkincisi, normalde günde 2 ya da 3 tane yumurtayı geçmediğimiz
Tamam.
Güzel.
müddetçe sorun yok. 2, peynir.
Tamam.
Bu lokum kıvamında güzel peyniri kes, üzerine baharat koy. Mesela çörek otu hiç önemli değil.
Yağlı yağsız fark etmiyor. Tamam.
Çörek otu koy, pul biber koy, kuru kekik koy.
Hı hı.
Bir dilim tükettiğin zaman biraz önce söylediğim gibi bağırsaklarda müthiş bir tokluk hissi sağlayan hormon uyarır. Üçüncüsü yulaf. Yulaf çok lezzetli olmasa da içerisine bazen meyvelerle karıştırarak tüketerek zevk sağlayabilirsiniz. Ya da yoğurtla karıştırarak çok uzun süre tok tutar. Dördüncü olan yiyecek ise yoğurt. Yoğurdu mutlaka yiyin. Özellikle yağlı, tam yağlı, yağsız olarak bakmayın. Yeter ki kaymağı alınmış olsun. Günde bir kase kadar tüketebilirsiniz acıktığınızda. Son olarak da ayran. Ayranı her bir kase yoğurt 2 ya da 3 bardak ayran demektir. Gün içinde 2-3 bardak ayran tüketirsen uzun süre tok kalır ve iyi kilo kaybedebilirsin. Bir de bir formül vereceğim.
Evet.
Şimdi bu formülün
Sıvı kür, değil mi? Tok tutan sıvı kür.
gün içinde bir de diyelim ki bunları bulamadınız ama yanında da taşıyabilirsin.
Hı hı.
Bir bardak içtiğin zaman tamamen tok kalıyorsun. Aynen uzun bir sofradan kalkmış gibi düşünebiliyor musunuz?
Bütün gün mü tok tutuyor?
En az 4 saat. Müthiş bir içecek.
Aa, çok
Çok iyi.
Bu
sabah içelim biz bunu.
şeyden sonra, kahvaltıdan sonra, öğle yemeğinden sonra ve akşam yemeğinden sonra.
Kahvaltıdan sonra.
Hı.
Açlık atağını önleyen bu denge sıvımı 2 tane orta boy yeşil elmayı 4 eşit parçaya bölüp bir tencerenin içine koyuyorsunuz. Aynı tencereye bir tane limonu 4 eşit parçaya bölüp koyuyoruz.
Hı hı.
Bir tane rulo tarçın ya da bir dal tarçın, çubuk tarçın, bir tatlı kaşığı tane, çekilmemiş tane olan top top karabiberden ve bir tatlı kaşığı kuru karanfili bu tencerenin içine koyduk.
Hı hı. Hı hı.
Üzerine 2 litre su ve güzelce kaynattık. Ne kadar kaynattığımız önemli değil. Bir rengi çıkacak, değişiyor böyle, müthiş böyle uçuk sarı bir renk oluşuyor. Sonra hafif soğumaya yakın süzüyoruz. Bu malzemeleri yemiyorlar, içmiyorlar. İçine rondoyla karıştırmaya gerek yok. Onları attık.
Çok güzel.
Sıvı, çok güzel biyoaktif bileşenler var bu suyun içinde. Beyine gidiyor, tokluk sinyallerine Uyarıyor.
Süper.
Kahvaltıdan sonra, öğle yemeğinden sonra, akşam yemeğinden sonra birer bardak içtiniz. Ayrıyeten gün içinde çok acıktınız, bir bardak daha içebilirsiniz. Günde 4 bardağa geçmeyin. 2 litre suya hazırladık bu karışımı. Yaklaşık 2 gün sonra bitecektir. 2 gün sonra yenisini hazırlarsınız. Bozulmadan rahatlıkla durabilir bu sıvı.
Yemeklerden sonra mı hocam?
Ana öğünden kahvaltı, öğle ve akşam yemeğinden sonra çok acıkırsak da bir bardak şöyle bir güzel bir şekilde açlık krizi yaşadık. Bir içtiniz hemen rahatlatır. Güzel bir şekilde midedeki asidi alır. Ödemi atar. Bir de en önemli özelliği vücudun ödeminin atmasına da yardımcı olur.
Hah, benim gibiler için. Ha.
Hocam bir de bizim gibi arada tatlı krizi yaşayanlar da vardır.
Evet.
Biz mesela arada reklam aralarında çikolata atıyoruz ağzımıza.
Ya ben şöyle düşünüyorum.
Ne yazık ki burada duruyor.
Bir tarif var mı hocam böyle tatlı krizine?
Şimdi zayıflama diyetlerinde ve sağlıklı yaşamlarda aslında masum, en masum tatlı dondurmadır.
Hı hı.
Dondurmadan bir küçük komposto kasesi kadar eğer iyi aktivite yapıyorsanız, yürüyüşünüz varsa ve kilonuzu kontrol ediyorsanız her gün bir kase kadar yiyebilirsin.
Hı hı.
Süt ürünleri yerine. Zayıflama diyeti yapıyorsan haftada 2 ya da 3 kere ya da 1 kere ya da 2 kere hangi sıklığı istiyorsanız bir küçük komposto kasesi kadar masum tatlı dondurmayı yiyebilirsin. Çünkü dondurmayı yediğiniz zaman nörolojik araştırmalar, özellikle İngiltere'de yapılan bir araştırma, yediğin zaman çikolatada nasıl kakao vazodilatasyon diyoruz, yani damar açıcı etkisi yapıyor, mutluluk veriyorsa bu da beyine gidip mutlu olmanı sağlıyor.
Mutluluk veriyor.
Ama dondurma yemek istemeyenler bence dönsünler dondurmaya, sağlıklı bir şekilde yesinler.